Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Yunanistan'dan Türkiye'ye karşı alçak adım. Resmen savaş istiyorlar. Ege Denizi'nde 12 adalar olarak bilinen Batnos, Lipsi, İleriye, Kelemez, İstanköy, İncirli, İstanbulya, İleki, Herke, Kiyarpiye, Çoban, Sönbeki, Rodos ve Meysin'de olduğu bölgede statüsü belirsiz bazı kayalık alanlar, ada ve adacıklar da bulunuyor. Bunlardan biri olan ve İstanköy ile Kelemez arasında bulunan Keçi Adası, Bodrum'un Turbut Reis Mahallesi'ne en yakın ada, uluslararası hukuka göre, yerleşime kapalı olan, silahlandırılmaması gereken adalar arasında yer alan Keçi Adası, Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis'in geçen günlerdeki ziyaretiyle gündeme geldi. Yunan medyasında geniş yer bulan bu ziyaret sırasında Michotakis sosyal medya hesabından adaya çizilen Yunan bayrağını Ege'nin mavisi bayrağının mavisiyle buluşuyor notuyla paylaştı. Yunan unsurlarının Keçi Adası'ndaki yapılaşma çabası adaya yerleştirilen askerler ve ağır silahlar Anadolu Ajansı tarafından görüntülendi. Keçi Adası'nda, yakınından geçen tekne, yat ve gemilerden de rahatlıkla görülebilen alanın deniz tarafından girişinde helikopter pisti, devamında yolu kesen beton bariyer, birbirine benzer prefabrik dört yapı, nöbet ve gözetleme kuleleri, vericiler, su depoları ve güneş enerjisi sistemleri yer alıyor. Adada yapılaşmanın olduğu alanda, siper veya sığınağa benzeyen taş yapıların çevresinde kamuflajlı tek tip kıyafetli Yunan askerleri bulunuyor, bazı askerlerin yapıların önünde dinlendiği görülürken, devriye atan ve nöbet tutan askerler de dikkati çekiyor. Uydu fotoğraflarında adanın arkasındaki sahil kısmında bir helikopter pistinin daha olduğu görülüyor, bu alana inen yolunda demir çapraz bariyerlerle kapatılmış olması fotoğraflara yansıyor uluslararası antlaşmalara göre, 12 adaların hukuki statüsü dışında bırakılan, yerleşime kapalı ve silahsız olması gereken Keçi Adası'na çizilen Yunan bayrağı da dikkati çekiyor, bayrağının her iki yanında, üstleri kamufle edilen siperlerdeki topçu bataryaları rahatlıkla görülüyor özellikle İstanköy, Kelemez, İleriye ve Silos Adaları güzergahında ilerleyenler, Keçi Adası'ndaki bu yapılaşma ve askeri hareketliliği görebiliyor, adaya çizilen Yunan bayrağı ise bölgeden geçenleri adanın, Yunan toprağı olduğu, algısı yaratma çabası olarak değerlendiriliyor. İstanköy ve Kelemez istikametindeki kuru vaziyerler ile balıkçı teknelerinden de görüntülenen adadaki uluslararası, hukuka aykırı duruma uydu fotoğraflarıyla da tespit etmek mümkün. Türk Karasularında kalan Keçi Adası, Turgut Reis ve Gümüşlük açıklarındaki Tüllüce, Küçük Tüllüce, Sarıot ve Çatal Adalarına da çok yakın konumda, Yunanistan Başbakanı Kiriakos Miçotakis, 3 Haziran'da İstanköy ve İstanbulya Adalarında düzenlenen programlara katılmış. Bu iki ada 1947 Paris Antlaşması'na aykırı şekilde silahlandırıldığı gerekçesiyle tartışmalara yol açmıştı. Kıymetli takipçilerimiz bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.